Fethuli fi ibadi vedhuli cenneti. Doğru mu okudum?
Evet.
Yanlışsa düzeltin.
Evet. Doğru.
Peki seni cennete koyacak demiyor ki. Cennete gireceksin demiyor ki. Ne diyor? Gir. He? Gir cennetime. Gireceksin demiyor. Zaman kibi yok yani orada o. Gelecek zaman kibi yok. Fi, fi yani gir şimdi. Fi şimdiki zaman. Cenneti. E şimdi gir. Peki e, cehennemin cehennemi yedi tane sıfattır diyor. Cehennemden beter ihrak eder diyor. yedi yüz kırk dört sözlerde. Acayip bir şey ya. Cehennemin efendim yedi tabakası var. Boş ver şimdi girmeyelim.
Ona Rabbisini razı eden bir nefisi deniyor mu abi burada?
Evet. Rabbisini razı eden nefisi için söylüyor. Cennete giriyor. İmam Rabbani Hazretleri buna diyor ki av, avamın diyor cennette beklediği o makam var ya, fuyuzat vesaire. Havas diyor onun beklediği cenneti dünyada yaşar diyor. Rabbini memnun eden nefis tabii. Öyle langur lungur yaşayan değil tabii. Nefis deyince meşer anlıyoruz. Nefsi emmare enşer. E, mulime, mutmainne, raziye, natika, safiye değil mi?
Mutmain olan nefis diyor zaten abi.
Mutmain olan nefis diyor. Yani mutmain olan, bak derse geldin kardeşim, bir sürü e, sırat köprülerinden geçtin. Bir sürü yerlerden geçtin. Nasıl şey yapacaksın ya? Ya kıldan ince değil midir? Evde kimse yok, uydu var. Girme hadi televizyon, internet. Herkes oraya te teveccüh etmiş. Gol diyor sen Allah Allah bu, işte burada oturuyorsun. Satmışsınız. Niye geldiniz buraya? Ben kaç defa diyorum buraya gelmek zorunda değilsiniz. Gelmeyin. Gene geliyorsunuz. Sırat köprüsü işte. Keyif. Ah ah. Ne kadar hoş ya. Neler. Allah size bunu vermişse, ahireti vermese bunu verir miydi? Vermek istemeseydi şunu verir miydi?
Ayet-i kerime var ya Hasan abi. O dünya, onlar dünyada kör olan ahirette de kördür.
Evet. Dünyada kör olan orada da kördür.
Ve fil ahirete ama. Birincisini hatırlamıyorum ama.
Evet. Orada da aynı şeyi kullanıyor. Evet, hatırladım ayeti. Evet, her tarafta nurani bir surette uzanmış, yayılmış. Sani Hakim, Hakim-i Zülcelal hikmetiyle, kudretiyle nasıl ki insanın başında yerleştirdiği duyguların merkezleri ayrı ayrı olduğu halde her biri umum o vücuda, o cisme hükmediyor ve daire-i tasarrufunu alabiliyor. Öyle de bu insan ekber olan kainat dahi. Tamam. Yani bir aynı sistem çalışıyor. Yani kainatta Allah'ın dışında gaybler, alemler ve alem görmek mi istiyorsun? Bu işte. Bu hiç bir şey dallık budaklanma. Şu insan kainatı suradır. Kainat nedir? İnsan ekberdir. Değil mi? Ha bu. E neyi görüyorum? Cennet, cehennem hepsi kainatta, şeceri hilkatta yok mu? Burada da var.
Buhran, bunalım, depresyon, panik, kabz, dehşet, vahşet, üzücü, korkutucu şeyler cehennemin sıfatları. Bizde tabak tezahür ediyor. Cehennem işte, cehenneme girdim işte. Surur, neşe, bast. Böyle saadet, oh neşe, huzur, of, bu da bast. Cennetin diyor, alametini gösteriyor. Yani e, ne diyor? Öyle de bu insan ekber olan kainat dahi, yani insandan girdi, kafaya yerleştirilmiş. <clears throat> Ama zahir bu. Ama nihayetsizlikler burada. Yani cehennemi bahsedeyim size, bir cehennemi. Benim hiç meşrebim uygun değil ama. Burada adam böyle bir korku aldı. Aha sana cehennem. Ne yapacaksın cehennemi? <laughs> Her şey dar, hayat bitmiş, sevk yok, tamam mı? Panik ya, kafa, kafa, korku işte. Öleceğim, ölüm korkusu. Bir kuyuya indin mi, doktor doktor dolaşıyorsun, doktor da orada. O doktordan o doktora, o doktordan. Aa. E cehennem işte. İbrahim'i, İbrahim'i ateş değil miydi? Nemrut'un ateşi değil miydi? Ya. E İbrahim'i ateşe attılar. İbrahim ateşte nasıl kurtuldu? Hangi sıfatı vardı? Şefkat ve tefekkürle sıyrılıyorsun. Bu cehennemden öyle çıkacaksın. İşte aynı ya. İnsanda nasıl cari ise kainatta da böyledir. Bak, insan ekber olan kainatta dahi mütedahil, birbirine girmiş kafa gibi, birbirinin içine girmiş, birbiri içinde bulunan daireler gibi, metafizik buradan çıkarttım. Binler alemleri ihtiva ediyor. Dimağ gibi. Ahiret alemlerinin kökleri yukarıdadır, dallar aşağıda. Aha kök. Kök işte. Aynı. Cennetteki ağaçların dünyadan tersidir. Dünyada aşağıdan yukarıya büyür. Ahirette, cennetteki ağaçların kökleri yukarıda, meyveler aşağıda. İnsanı saracak. Ha işte kök. Ha dallar. Dalları düşün. Ayağa bak. İşte cennet ayağının altındadır annenin. Herhalde tabii orada olacak. Kafasının üstünde olmaz ki, çekirdektir zaten. Bir tanesi dedi ki böyle ders yaparken yerde. Abi dedi ya, ölesi, öyle, ölesim geliyor dedi ahirete. Lan zaten ölmeye gerek yok. Zaten ölüyorsun şurada, öldün yani. Şu anda nefis ister mi bu ortamı? Böyle konuşma ister mi? Yok. E, ölmeden önce ölünüz bu işte. Nefsin isteklerini reddetmek, ölmeden önce ölüyorsun. Öldükten sonra daha neye öleceksin? Ölen, ölen zaten nefismiş. Hayvan imiş. Ölen hayvan imiş. Küllü nefsin zaten. E, ruh ölmeyecek. E zaten nefsi öldürdüm. Nasıl öldürdüm? E burada ne işiniz var ya? Saf mısınız? Buraya niye geliyorsunuz arkadaş? Nefis ister mi bunu? İstemez. E nefsi öldürdüm şimdi. E, şimdi ölüm gelse kim ölecek? Zaten ölen ölmüş. Adam asılmış. Hadi iki senesi de var, ceza verilir mi? Böyle bir şey olur mu ya? Bitmiş kardeşim. Ölmüş. E zaten ölmüşsünüz.
Şimdi bu, bu, bu akşam, dün akşam ahirete geçseniz, sizi gömseniz, gömseler, sizi geri gönderseler ne olur? Bugün ne yapardınız? Bugün. De, aa işte geldin işte. Aynı şey. Ben soruyorum kendime. İnan ciddi soruyorum. Ya ben ölsem bugün. Ya nasıl olduysa ya ne, ne sana istisna oldu. Sen bir geri git hadi biraz da git. Bir haftada kal. Ne yapardım? Vallahi bakıyorum. Ulan başka yapacağım hiçbir şeyim yok ya. Aynı şey yapardım ben. Yani bir farklılık da görmüyorum ha. Ne yapacağım ki? Belki biraz daha çay fasıllarında şeylerde biraz daha, daha zaman doldurduk ama o kadar ya. Ne yapacağım başka ki? Ölmeden önce öldünüz yani. Yani dur. Ölsen, dirilsen ne yapacaktın? Onu yapmaktır ölmeden önce ölmek. Başka ölmeden önce izah ediyorum. Sünnet-i seni yaşamak başka kişiyi yaşamaktır. Kendini yaşamamaktır ölmeden önce ölmek. Sünnet-i seni yaşamak kendini yaşamamaktır. Ö- öldün işte. Ha, tamam. Veleden namine Abdullah. Siman bile değişti lan senin. Geldiğin zaman şey gibiydi falan. Siman acayip oldu da bir demek zorunda kaldım. Ulan biraz günah işleyin, günah. Simanız biraz kararsın. Allah Allah. Kapatmayın simalarınızı. Hoşuma gidiyor. Allah hoş değil mi?
Hocam işlenen günah simaya şey yapar mı? Karartır mı hocam?
Sen kaç defa görüşüyoruz seninle?
Nöbetim olmazsa her hafta sonu.
Tamam. Daha çok görüşeceğiz demektir. Allah Allah. İyi ki risaleleri tanımışız. Elhamdülillah. Ben de böyle tıkır tıkır ders yapmak istemiyorum. Beraber kaynaşmak istiyorum sizinle. Ha. Risaleleri tanımazsak. Duman var. Dumandık duman, yemin ederim. Duman. Yani size fazla gelmiyor. Siz etrafınızda, iş yerinde vesaire çalıştığınız yerdeki insanların durumuyla alakalı. Ben sizin gibi binlerce defa evlendim. Binlerce defa dostlar. Yani çevre. İnsanlık yanıyor ya. Ustada da sirayet etmiş. Sıkıntı diyor, bana da sirayet etti diyor. Kastamonu değil mi? Kaçtı? iki yüz kırk dokuz mu?
altmış.
Ha? iki yüz altmış mıydı? Bana da sirayet etti diyor. Her derdimizin dermanı olan diyor Risale-i Nur'u okuyarak imanınızı artırın diyor değil mi? Sıkıntı. Yani acayip olmuş. E hazır bakın. Bu Allah Resulü'nün ifadesi burası neymiş biliyor musun burası? Neymiş burası? Cennet bahçesiymiş. Mübalağa yapar mı tövbe? Ha işte kardeş. Ne olacak? Dünyada bundan daha ilerisi ne var ki ya? Ne o istiyorsun ki? Bu kadar olur da kardeş. Oh. Ne acayip iş. Şimdi ölsen öldüğünü hatırlamazsın. Yok ki öyle bir şey yok. Zaten ölmüşsün.
Anlatmıştım bir tane e, WhatsApp'ta paylaştım, bir hasta ziyaret ettim de. Ya dedim e, tanıyorduk. O dedim nasıl öldü? Ya sordum oğluna dedi. Onu biliyorduk. Adam adamı sordum. Adamı sordum ben. Tanıyorduk. Ya dedim öldü dedi. Dedim ya nasıl oldu? Ben de oğluna sordum dedi. Nasıl? Baban ne oldu? Baba, oğlu da dedi ki rüyada gördüm babasını. Babasına demiş ki baba nasıl öldün ya? Dört kişi hastanede yatıyordunuz. E bak WhatsApp'ta şey geçiyor. Benim tespitim vardı ama bu realiteymiş. Baba demiş ben hastanede siz yatıyordunuz koğuşta. Ben çıktım bir su getirecektim geldin öldün. Nasıl öldün hemen kaş göz arasında hiç çırpınmadın. Nasıl öldün diye rüyada soruyor babasına. Babası diyor ki oğluna, oğlum tanıdık sen tanımazsın eskilerden diyor. Birisi geldi dedi tanı. Aa baktım bizim tanıdık dedi ya. Oradan girdi dedi o hastaya baktı böyle. Bir tebessüm etti bir şey yok. Ona gitti dedi üçüncü, ikinciye. Bir de güldü. Üçüncüye geldi dedi. Ona baktı bir güldü. Bana geldi çok da hoşuma gitti dedi. Isındım. Benim zaten tanıdık şaşırmadım. Bana, bana bir güldü. Yani bir işaret etti. Takıldım arkasından dedi. Kapıdan çıktım. O kadar başka bir şey anlamıyorum dedi. Hiçbir şey anlamadım dedi. Hani size diyordum ya. Bak en çok sevdiğiniz bir simada Allah Resulü'nü veya ustad veya birini ne bileyim diyelim ki beraber imtizaç etmişiz. Size ben şimdi yatıyorsunuz veya dersten şey dersin Azrail gelecek. Sevdiğiniz simada gelecek. Ben mesela Erdinç. Aa ben senin evine geldim. Aa Hasan abi ne haber? Niye geldin? Ne, nereden geldin? Ne yapıyor falan der misin? Geldin. Lan Erdinç ne haber? İyiyim abi ya. Çayın var mı? Var abi. Ya kalk bir dolaşalım da şey. Tamam abi. Ulan Hasan abi geldi Zeytinburnu'ndan sana. E bir çay, tamam.